Gel abi.
Bas!
Dur siperden sıkak ya. Aha ölüyorum ölüyorum. Yandan yiyorum.
Nerede?
Sağdan sıktı.
Nerede?
Sağda.
Yok oğlum la.
Var var sıkıyor.
Öldü öldü.
Geliyorum.
Bunlar kahveci oynuyor. Pusucu bunlar. Amına. Ağan oradan geliyorlar. Ara yoldan, ara yol.
Tamam.
Taşın arkasında.
Gördüm ay, açım yok dur.
Tepeye çık. Yukarı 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 gel.
La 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 la. Dibimdeymiş lan.
Lan ara oğlum şeyi kanaldan geliyor kanal.
Kanal boyunda mı? Lan B'ye de gidiyor lan. Ben taarruz alacağım dur bundan sonra.
Orospu çocukları kahveci öldürdü beni.
Solda solda. Ananı sikeyim bombaya bak. Ananı sikeyim.
Nerede?
Sol sol.
Solda nerede amına?
Ha öldü öldü. Lan ben de yandım ya. Dur ben buraya taarruz alacağım. Ha canlandırdı lan beni. İşi rast gitsin kardeşim lan. Sıhhiyeciler iş görüyor ha.
Öldüm. Arkada arkada. Biri Levi kanlı arkaya gitmiş.
Dur tamam. E gidiyor, E gidiyor.
Gel gel.
Geldim. Bomba var.
La karşı.
La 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 la.
Vurdum bir.
Ah öldüm. Seni vurdum yanlışlıkla lan. Dur hele ben bir taarruz alacağım.
Anam iki kişiyi tabancayla vurdum. Gıda zehirlenmesi yaşadım.
Ha C'ye geri aldık.
Kalk kalan diril.
Geldim. Ama uzak doğdum biraz.
Oğlum te amına öyle etmeyeydin. Sargıya da duaydın.
Aha öldüm. Emo burada dolu lan. Buraya alıyorlar. C'yi. Yok şeyi D'yi.
Doğu yanımda doğu.
Dur geleceğim.
Yardım. Yardım, ölüyorum.
Geldim. Geldim. Yeni doğdum dur. Neredesin lan? Göremiyorum ki amına. Şu bayrağın şanına ya. Ananı sikeyim. Öldü.
Ben de öldüm.
Birini öldürdüm. Lan silah çok sekiyor lan.
Şarkıya bak şimdi. Ananı sikeyim.
We are losing objective Charlie.
Aç bakayım.
Ozi gel.
Dur savaşıyorum.
Ozi gidiyor.
Gel gel.
Aa!
Öldü biri.
Ben öldüm Ozi.
Lan ben de öldüm lan.
Kardeş. D'de de o.
We have taken objective Edward.
D'ye gidiyor. D'ye gidiyor. D'de de o.
Tamam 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 tamam. Öndeyiz lan.
We have taken objective Apples.
D'de de o.
Lan doğamadım, yetişemedim lan.
We have lost objective Duff.
Benim üstümde de o. Bana tıkladı o.
Ha oldu lan.
Alıyoruz. Alıyoruz.
Korudum. Geldim geldim.
Yardım.
Geldim, arkandayım.
We control all objectives.
Ya bura iyi ya, bak göz gözü görüyor ya.
Neredesin?
Arkandayım.
E gidiyor. E, E.
Lan çok uzağız.
Neredesin ya?
A'ya doğru koşuyorum. Herkes buraya gidiyor lan. Bir şey var burada. Çıktım da siperden de.
Ben de geldim. Dara lan, dara lan.
La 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 la.
<laughs>
Vur vur vur. Bomba atacağım, bomba atacağım, dur. Bir yakınlaşayım.
Ben de, ben de. Ananı sikeyim, fırlattım.
Attım lan, bizimkiler koşuyor bombaya.
Benimkine de koştular, siktir et. Hadi ya, Allah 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 Allah.
<laughs> Dur. La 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 la. Ananı sikeyim.
<laughs>
Sen de mi yandın? Dur ben yanmadım.
Dur sende doğacağım.
Doğu doğu çabuk, ölmedim daha.
Ölme ölme.
Ölmedim.
Doğamıyorum sende. Ha.
Lan çığlığa ne atıyorlar lan?
Arkandayım.
Ananı sikeyim. Oğlum girmeyek, boş ver, gel evimize gidelim amına koyayım.
Gel gel sık. Kardeş zehir atıyor <laughs> zehir.
Zehiri yandan dolandım. Alttan gireceğim.
Geliyorum geliyorum geliyorum, ölme.
Gel benimle gel. Oo burada burada burada. Buradalar buradalar.
Arka arka bastı bastı. İki kişi vurdum koş.
Öldüm. Öldüm öldüm.
Beni dirilttiler.
Dur sana doğacağım, ölme.
Orospu çocuğu yakıyor bu. Anasını siktiğim.
Bizim mangadakilerden de oraya yakın olanlardan.
Sana doğdum.
Gel. Oğlum bu nasıl sis lan?
Amına koyayım. Ananı sikeyim.
Oğlum lan.
Gel gel gel, düşmana sızıyor gel. Amını sikeyim.
Öldü öldü öldü, biri öldü.
Ben öldüm ben.
Gel doğ bana hemen.
Doğacağım. Sus.
Ananı sikim, sniper çökmüş lan.
Sniper çek sniper, onlar uzaktan haklayacağız.
Haklayacağız diyor.
Numan'a gel. Nomen Lord mu ne öyle bir şey var ya.
Ona doğdum, onlara doğdum. Lan lan lan. Öldürdüm, öldürüyorum. Lan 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 oğlum üstüme geldi ya.
Bana da o bana. Sniper aldı o bana. Aldık. Amına koyayım Osmanlı siker lan.
Koyduk mu? <laughs>